Sevgili arkadaşlar, K Y K burs başvuruları başladı biliyorsunuz. Kimler öncelikli, yani kimlere kesin K Y K burs çıkacak? Bununla ilgili sorular geliyor sizlerden. Şehit çocukları sevgili arkadaşlar, şehit bekar ise kardeşi, gazi çocuğu, gazi bekar ise kendisi. E, Sağlık Kurulu raporu ile yüzde kırk ve üzerinde engelli, e, olduğu tespit edilen öğrenciler, anne ve babası, birisi değil bakın, anne ve babası vefat etmiş olanlar, e, lise ve denge öğrenimlerini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı yurtlarda barınarak tamamlayanlar, e, Darüşşafaka Lisesi'nde yine lise ve denge öğrenimini tamamlayanlar, e, milli sporcular, amatör milli sporcular ve, e, Y K S'de ilk yüze giren, ham puanı ilk yüze giren arkadaşlara burs kesin çıkacak. E, depremzedelerle ilgili bir durum da var. E, burada yazılı olmayan. O da şu arkadaşlar, evi orta ve üzeri hasarlı olan veya bir yakınını birinci derecede bir yakını kaybetmiş olan depremzede arkadaşlara da burs çıkıyor. Yani Y K S başvurusunda ve, e, K Y K yurtlarda o bölgede ikamet etmek yeterliydi. Yani deprem bölgesinde ikamet eden herkes depremzede sayılıyordu ama burslarda öyle değil. Bursta evi orta ve üzeri ağır, e, orta ve üzeri hasarlı olmak veya birinci derecede yakınını kaybetmiş olmak gerekiyor. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.